Selamlar herkese. Minecraft Survival'ın 3. bölümden sonraki bölüm olan ve 6 ay sonra gelebilen 4. bölümüne hoş geldiniz. Evet, sanırım zirveye ulaştırdık. Daha önce başlayıp da ara verip devam ettiğim böyle bir seri olmamıştı. Ve yine olmayacak şeylerin olması. Neyse, yeni arkadaşım Deve ile bir çöl turuna çıkmıştım. Nihayetinde develer de Minecraft'ın pasif canlıları arasına girmeyi başardı. 1.20 sürümüyle birlikte. Şu anda ben de 1.20.1 sürümüne seriyi yükselttim. Buraları daha önceden açmıştık ve burada bir takım malzeme toplamaları gerçekleştirmiştik. Tabii ki şu anda buralar sıfırlandı. Ben sürüm atlamadan önce dünyam üzerinde eğer kullanmıyorsam bölgeleri tamamen chunk silme eklentisiyle birlikte temizliyorum. Ve böylelikle o bölgeye daha sonra tekrar uğradığımda son sürümün özellikleriyle birlikte bölge yenilerek oluşuyor. Oh. Neyse, buraya uğradım. Şimdi ana adamıza gideceğiz ama gitmeden önce ben bir tane yavru deve götürmek istiyordum. Maalesef ki buraya geldiğimde bu arkadaştan sadece bir tane vardı. Başka bir deve yok. O zaman yapacak bir şey yok gibi mi? Yani sen biniyor musun buna? Bilmezsin. Yavrunu bindirebiliriz belki. Yanında yatak gezdiriyorum. Uyuyacağım ama önce seni bir besleyelim bir defa. Faydamız dokunsun. Dibimde uyuyor. Beni sevdi gerçekten de. Vay be. Sana yorumlarda güzel bir isim bulurlar bence. Hatta benim aklıma bir isim geliyor. Ali Cabbar.
Yeter artık!
Devenin normal hızı bu olsa da onu kontrolle tıkladığımızda koşturabiliyoruz. Özellik olarak hızlı olmaları değil de dash atmaları. Onların temel olayları. Dash yani sıçrama diyelim biz ona. Hop, şöyle gittiğimizde artık önümüze çıkan engelleri develerle rahatlıkla atlayabiliyoruz. Ve evet, istediğim bölgeye, istediğim yere geldim. Şimdi buraya gelmemdeki amaç benim şunları almak. Ondan önce burada fena olmayan bir şeylerden bulduk. Örümcek ağı toplayacağım ama bir sorun var ki demirim yok. Sorun değil, hızlıca yaparız zaten. Makas yapmak için iki demire ihtiyacımız vardı. Üstesinden geldik. Bunları toplama amacımı videonun ilerleyen dakikalarında kullandığımız zaman göreceksiniz. Evet, akşam oluyor. Şimdi ben yavaştan evime gideceğim. <laughs> Hemen uyku moduna geçti tabii devemiz.
Sen 6 ay buralara uğramazsan tabii ortalığı toz pislik götürür. Elimde yeni bir alet var ve çok güzel duruyor derken hoş geldin. Benim de sana ihtiyacım vardı aslında. Bana ne getirdin peki? Keşke balçık getirseydin çünkü çok ihtiyacım olacak. Bunun için üzgünüm. <laughs> Yapabileceğim bir şey yok. Buraları fazlasıyla pislik götürüyor. Yani ufak bir tur yapıp hem 3 bölümde neler yapmışız bunlara bakalım, hatırlayalım. Hem de etrafın tozunu alalım. Yardımcı destekli karpuz ve kabak farmı. Bir önceki bölümde bunu yapmıştık. Sistemin çalışma prensibi gözlemci piston kızıltaş, klasik karpuz ve bal kabağı otomasyon sistemi ve düşen eşyaları el ellerine toplayıp nota bloğu sayesinde buradaki hunilere getirmesiyle tam otomasyon bir devre. Sonrasında buraların tozunu alalım şöyle. Deniz seviyesinde olduğumuz bir uyuyalım ya. Bir uyuyalım hadi. Genelde bu şekilde bir yerleşim yapmazdım ama barakamız böyle. Adanın üzerine değil yanına kurulmayı tercih ettim. Üzerine de farklı şeyler kullanacağız. Şu tarafta ise bizim madene indiğimiz bir maden ocağımız vardı. Burayı aktif olarak kullanmıştık ve madenin içerisinden fazlasıyla demir elde ettik. Bunlar büyük demir damarlarından çıktı. Evet, her tarafın sanırım tozunu aldık ve hatırladık. Fırçanın yapılışı bir tüy, bakır külçesi ve çubukla gerçekleşiyor. İstediğiniz yerin sonra tozunu böyle alabiliyorsunuz. Bu güncelleme Minecraft oynanışımızda eksik olan nokta neyse aslında o boşluğu doldurmaya fazlasıyla çalışmış. Peki o boşluklar ne ve nasıl doldurmuş? Şimdi buna bakacağız. Ama bu kıyafetimle olmaz. İşimiz için daha uygun giyinmem lazım. İşte bu kıyafet bana uygun. Şimdi Minecraft'ın tarihini arkeolojinin temelleri sayesinde öğrenmeye çalışacağız. Evimin çok yakındayım. Şu anda burada bir tarihi su altı yapı kalıntısı var. Buraya gelirken yanımda bambu getirdim. Artık bambular sayesinde bambu blokları üretebiliyoruz ve bunu baltayla soyabiliyorum. Bambu bloklarını tahtaya çevirip bunlardan bildiğiniz klasik tahta gibi her türlü eşya üretebiliyoruz. En güzel olayı ise bambulardan sal yapılabilmesi. Sanırım teknelerden aslında sal en güzel görüntüye sahip ulaşım aracı bu. Keşiflerde bulduğumuz malzemeleri sandıklı bambu salıma doldurayım. Evet. Şimdi burayı birazcık keşfettim ama sandık var. Aradığım şey yok. Peki ne arıyorum? Kumun ve çakılın yeni bir görüntüsü derken tam da burada varmış. Evet. İşte istediğim şey tam olarak bu. Fırça kullanarak içlerinden çeşitli bazı ganimetler çıkartabiliyoruz. Mesela zümrüt çıkıyor şu anda. Bıraktım. Bir süre sonra çıkartmaya çalıştığım eşya bloğun içine tekrar giriyor. Ama ben kazı esnasında garip garip hareketler yapsam bozuluyor mu? Kırılıyor mu? Kırılmıyor. İstediğim biçimde sağ tıklasam yeterli. Yani yapacağımız şey bu şüpheli kumlardan fırçayla ganimetlerimizi çıkartmak. Çömlek parçası ve balıkçı olanıymış. Güzel.
Temel amacımız bu. Bulduğumuz kalıntılara gidip oradan şüpheli kumu ve çakılı ayırt edip arkeolojik kazılar yap. Buradan çıkanlar bunlar. Şurada ufak bir yapı gördüm. Ortalama olarak 3 veya 4 tane şüpheli kum gördüm şu an. Kısa bir süre okyanusta gezindim ama bulduklarıma bakmadım. Karaya çıkıp eklenen yeni bir kalıntı var. Orada kazı yapmak başlangıç için aslında daha doğru olacak. Tropik bir bölgeye geldik. Eğer dikkatli olursam burada mutlaka eklenen yeni kalıntı yapıların, ki buralara trail ruins deniyor, yani patika kalıntıları keşfetmek oldukça keyifli olacaktır. Bana bir işaret <laughs> olabilir mi? Böyle bir garip oluşum gerçekleşmiş. Acaba burada bir şey mi var? Şurada bir gemimiz var ama burada bir şey yok galiba. Çok garip. <laughs> Bana bir işaret dedim ve harbiden bana bir işaretmiş. Çok iyi oldu bu. İlk patika kalıntımızı bulduk. Bu girişe de korktuğum bir şey var. Ben yanlışlıkla şunları kırmak istemiyorum. Küreğimi biraz kötü hale getireyim. Bunun için bir tahta kürek yapmak fena olmaz aslında. Şimdi bu arkadaşları kolay kolay elde edemiyoruz. İpek dokunuştan falan etkilenmiyorlar. Fırçayla temizleyip onları normal çakıla dönüştürüyoruz. Okey. Bundan ne çıkıyor? Mum mu? O kadar <laughs> heyecanlandım ki böyle garip duruyor. Bir anda bitti. Blok olarak elde etmek istiyorsak eğer onları örümcek ağıyla tepkimeye sokmamız gerekiyor da bunu çok hızlı değiştirebilir miyim? Sağ tıka basılı tutuyorum. Kırdım ve oldu. Bunu da kıracağım ve bir örümcek ağı hemen şuraya koyup şüpheli çakılı, ki bu arada yanlış bir şey yapıyorum. Hızlı olmam lazım. Burayı da kırmam gerekiyor. Elde etmenin tek yolu örümcek ağı değil. Rukumunuz varsa aynı şekilde boşluk bırakarak rukumuna da düşürmeniz lazım ama rukumundan bloğa çevirmek çok uzun sürüyor. Şimdi buraya ufak bir kamp gibi bir şey kuralım. Her şeyimiz var zaten.
Bu işe fazlasıyla amatörce başladığımız ortada. 5'ten fazla tarihi eseri iş bilmemezliğimden dolayı heba ettim. Bu işi biraz daha dikkatli yapmam lazım. Ciddiye almam lazım. Burası bir kazı alanı. Buradan çıkan her şey önemli. Ortamın önce bir kazı alanı olduğunu belirtmem lazım. Giriş kısmının bu kadar olduğunu biliyoruz. Yerin altına daha fazla da gidiyor ama ben giriş noktalarını duvarlardan birer boşluk bırakarak sınırlayacağım. Kazı alanını ortaya çıkarttık. Basamaklar ve bambu çitlerle birazcık daha iyi bir hale getirdim. Birkaç meşale de ortamı aydınlatacaktır. Hem de güzel gösterir. Giriş noktamı ise şurası seçeceğim. Tam orta noktalardan şöyle bir basamak ve alta en alt seviye inene kadar artık neresi oluyor bilmiyorum orası. Buna da şu şekilde merdiven yapıp iniş çıkışlarımı buradan böyle gerçekleştireceğim. Tarihi kalıntının giriş dediğimiz kısmını bu seviyeye kadar indirdim. Yüksekliğimiz 56 ve burası tam bir kapı noktası. Artık yer altındaki bölgeye sığınağı neyse buradan giriliyor. Yani ben devamını kazmayacağım. Bu girişten yer altını ince ince oyarak kalıntıları ortaya çıkartacağım. Burada daha önce kullanılmış bir çapa var. O zaman şöyle bir şey yapalım. Aklımdaki fikir bunları kontrol edip içerisindeki kötü olan şeyleri blok olarak almak, iyi olan şeyleri ise süpürgeyle temizleyerek ortaya çıkartmak. Aynen öyle. Burada ne varmış? Bir çömlek parçası. Bunu çıkartabilirim mesela. Böyle böyle devam edeceğim. Elmas kazmamın durumu pek iyi değil. Şurada bir batık gemi mevcut. Bunun içerisinden madenler çıkacaktır. Demirdir vesaire. Onlarla kendime orada kazıda kullanabileceğim bir alet yapabilirim. Bakalım burada ne var? Hazinemiz, kağıtlar. Burada fazlasıyla yemek ve kıyı zırh şablonu çıktı. Güzel. Ganimetimiz de burada galiba. Evet, fazlasıyla demirimiz var. Çok iyi oldu bu. Vay. Güzel. İlk odayı gün yüzüne çıkartmayı başardım. Meşaleler hariç buradaki her şey tamamen tarih öncesi. Yanlış anlamadıysam burası galiba bir mutfak. Ya da yanılıyor da olabilirim. Ben kazıya ara vermeyeceğim.
Evet, bunu üretmeden bulmuş olduk. Geldik ve kimse yoktu. Doğru, arka tarafına da yazabilirim ama giriş kısmından görüyoruz yeterli. Canım yanıyor artık, canım yanıyor, yapmışsın artık, canım yanıyor. Oo, arkada da kırıldılar. Havada olanlar varmış. Lan! Sanırım bu işte benden daha <laughs> kötüsü olmayabilir. Şöyle bir şey var ki gerçekten burayı kazarken aklımda teoriler üretiyorum. Neden bunu yapıyorum bilmiyorum. Acaba burayı hani kodlama aşamasını geçtim. Tarihi gerçekten yaşanmış gibi düşünüyorum. İşte burayı ne için kullanmışlardır, şöyle olmuştur. Acaba burada ne yapmışlardır, kaç kişilerdir. Ya aklımdan bunu niye geçiriyorum bilmiyorum. O geçirme aşamasında da normal çakırla şüpheli çakırı ayırt edemiyorum. Çat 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 hepsini kırıyorum. Bunu yapmamam lazım. Tabii işin kolayına kaçarak bu işi çözebilirim. Mesela şüpheli kumları daha belirgin bir hale getiren tek şüphe kurarım ve şüpheli kumları takır takır hiç kayıpsız ortaya çıkartırım. Ama gerek yok şimdilik. Daha sonra bunu yapmayacağım <laughs> demiyorum. Belki yaparım. Upuzun bir koridoru daha gün yüzüne çıkarttık. Hemen bu tarafta bileme taşıyla yaptıkları bir takım işlemlerin olduğu oda mevcut. Devamında ise koridorun şöyle ocak noktaları olduğunu düşündüğüm yerler var. Buralarda daha önceden çömlek parçaları olabilir ve bunlar artık fosilleşerek buna dönüşmüş olabilir. Çünkü kil işlem görerek buna kadar gelebiliyor. Demek o kadar sıcaklığa maruz kaldıysa buna dönüşmüş olabilir. Tamamen teori. Buraya da geliyoruz. Burada da bir fırın gibi olay var. Şu kısımlarda mutlaka oluyor. Altlarını kırmamaya dikkat edin. Ben artık 20'yi geçti galiba. Kırıyorum yani. Yeni bir odaya gidiyoruz ve burası da oldukça büyük bir yer. Sanırım bulduğum en garip oda burası. Ve pişirme işlemleri, fırınlarla olan işleri burada hallediyorlardı. Oda yüzeyinde herhangi bir fırına ait bir şey bulamasam da gizli bir nokta diyebileceğim bir yerden şuradan yer altına iniş varmış. Şu anda merdivenler döküntü halinde. Bu kadar kalmış. Ve kat aralıklı bir pişirme işlemi yapılıyormuş. Burası bir aralık, şurası bir aralık. Daha da indiğimizde burası bir aralık derken artık fırınlara ulaşıyoruz. Ve maden eritme ocakları. Daha da alta gidiyor ama buralarda herhangi bir bulgu yok. Arada çok fazla çakıl veya toprak yığıntılı odalar buluyorum. Buralar tamamen fake noktalar. Herhangi bir ganimet çıkmıyor. Tamamen küreğinizin harcanmasına sebep oluyor. Son bir odam kaldı. Orası da burası.
Bu alanda toplamda 32'den fazla şüpheli çakılı kırmışımdır. Kalıntıdan çıkarttığım tarihi eşyalarım ise bunlar. Mutlu bir ortammış ama tehlike görüldüğü gibi buranın belki de sonunu getirmiştir. Bir müzik diskimiz var. Şu iki zırh süslemesi ise zırhımıza dokuyabileceğimiz eşya. Bunları klonlamamız, kopyalamamız gerekiyor. Bu şüpheli kumlar ise tamamen çöpten oluşuyor. 39 adet. Çeşitli yapılarda kullanabilir veya araziden aldığımız için saklayabiliriz. Böyle bir oda bulmuştuk. Şurada uzun bir koridorumuz var. Burada dokuma işlemlerinin olduğu bir oda, koridor veya bir oda daha var ama ne olduğu belirsiz. Şöyle bir koridor gidiyormuş. Biraz daha üzerine yoğunlaştığımda bu odanın aslında buzdolabı gibi kullanılan bir depo olduğunu, o etrafındaki blok yapılarıyla güçlendirmiş olduğum bir nevi aslında silo gibi duruyor. Katman katman aralara bir şeyler sıkıştırılmış olabilir. Ama bunu yalanlayan şey ise şunlar oluyor. Ortamı sıcak tutabilirler ama orada da bacası olmayan bir fırının olması biraz saçma. Sonuç olarak böyle bir kazı yapmak ve etraftaki tüm çakılları, toprakları kırmak epey bir zaman alsa da benim için Minecraft'ta apayrı bir şey deneyimlemeyi ve bundan keyif almayı sağladı. Büyük bir sorunumuz var ki bu alandan elde ettiğim malzemeleri şu anda tek seferde taşıyamıyorum. Ki yani orta çıkarttığım çakıllara bakın. Topraklar, kumlar, bir sandık kadar. Şimdi güzel bir çantamız olsaydı tüm eşyalarımızı alıp evimize götürseydik hiç de fena olmazdı. Mojang'dan yıllardır bunu beklesek de maalesef oyun henüz gelmedi. Ben de boş durmadım tabi. Bir takım modellemeler, kodlamalar, yapılandırmalar çalışmaları yaparak sizin bu tarz özellikleri kullanabileceğiniz Minecraft sunucusu açtım. Beni izlerken de bir yere kadar oynayıp sıkılıyorsanız eğer toplulukla birlikte Minecraft oynayabileceğiniz bu sunucu tam da sizlere göre. Gerekli bilgileri açıklama kısmına bırakıyorum. Tamamen ücretsiz bir şekilde kayıt olabilir ve sunucumda oynayabilirsiniz. Şu an yaşadığım gibi çanta problemi yaşamazsınız. Envanterimi olabildiğince doldurdum. Şimdi doğruca eve dönüyorum. Envanter düzenlemelerimi gerçekleştirdim ve şu anda tuğla pişiriyorum. Eklenen yeni bir saksı modeli, daha doğrusu çömleğimiz var. Bunu şu şekilde tuğlalarla üretebiliyoruz. Çömlek parçalarıyla da bu süslü çömleğin üzerine işleyebiliyoruz. 4 tanesini kullandığımda bir gelişme alacağım. Yanan çömlek balıkçı Demet Uluyan. 4 çömlek parçasından süslü bir çömlek yapın. Başarımını elde ediyoruz. İşte burada. Yapmamız gereken birçok başarım var. Bunların üzerinde duracağız zaten. Yerleştirdiğimizde acaba ipek sokumuz alınıyor mu? Alınmıyormuş. Parçalanıyor. Bu çömlek parçaları eklenirken ilk gördüğümde düşündüğüm şey bunların birer ganimet birikintisi yapılabilecek eşya olacağını ve çeşitli kalıntı yapılarda, örneğin yağmur ormanı tapınağı, çöl tapınağı vesaire bu gibi yerlerde yaşayan canlıların bunların içerisinde kıymetli eşyaların biriktireceğini düşünmüştüm. Şu anda böyle bir şey söz konusu değil, açılmıyor ve bunu bir saksı gibi kullanmak da mümkün değil ama şöyle ilave özellikle saksıyı çevirebiliyorsunuz. Ama şöyle de bir şey var. Bu normal bir şekilde blok olarak oyuna eklenmemiş. Yani işlev görebilecek çeşitli bir dinamiğe sahip blok diyebiliriz kendisine. Yani sonraki güncellemelerde mutlaka bunun daha gelişmiş bir özelliğe sahip olacağını düşünüyorum. Bulduğum eşyalardan kullanabileceğim şu anda bir şey yok. Bunlar burada durmaya devam edecekler ve ben şimdi biraz da okyanusta, su altında arkeolojik kazılara devam edeceğim. Okyanus açıldım ve kalıntı bir gemi enkazının yanına geldim. Bir zırh süslemeleri. Bunlardan çok fazla çıkıyor, beni artık heyecanlandırmıyorlar. Su altında peki gemilerden bu kalıntıları buluyorsak başka ne elde edebiliriz diye soracak olursanız, eklenen yeni canlı sniffer yumurtasını su altındaki kalıntılardan kazı çalışmaları yaparak elde edeceğiz. Şimdiki hedefim de tam olarak bu. Yeterli ekipmanım olmadığı için ne çıkarttım? Net olarak göremiyorum ne kazdığımı ne çıkarttığımı. Ama kumlar kalıntılarda fazlasıyla bulunuyor. Galiba istediğim şeye ulaşmış olabilirim ve evet, ilginç kokuyor. Sniffer yumurtasını çok kolay bir şekilde elde ettik. Bu canlı tarih öncesinden kalmış bir dinozorun dinocuk hali. Normal şekilde yere koyduğunuzda bu şekilde görünüyor ve yumurtadan çıkması 20 dakika 30 dakika falan. Ama eğer bunu alıp bir yosun bloğunun üzerine yerleştirirseniz, ki particle çıkarttığı yosun bloğunun olduğunu anladı. Sniffer yumurtadan tam olarak 10 dakikada çıkıyor. Ben şimdi buraya oturup yumurtadan çıkmasını bekleyeceğim. Ve <laughs> Sniffer'ımız yumurtadan kısa bir sürede çıktı. Evet, oldukça tatlı ama büyümesi gerek. Yürüyüş animasyonunu çok beğeniyorum ya. En güzel de beğendiğim noktası ise kayışı bağlıyorsunuz ve sizi takip ettiğinde düzlük bir yer var mı? Mesela şurası. <laughs> Yürüyüşü o kadar komik ki. Sıkışmasını istemem, o yüzden şu taraflarda durursa çok daha iyi olur. Yetişkin olması için de tabii ki 20 dakikası var. O sırada pandanın hayattaki tutumu. Hayat ona güzel. Önemli arkeolojik kazılar yapabileceğimiz bir diğer nokta çöl piramitleri. Şu anda devemle oraya geldim. Ve buraya bölümün başında size göstermeden daha önce uğramıştım. Ve burada evet. Çünkü deve sürecek eğerim yoktu. Buraya inip hemen aşağıdaki sandıklardan aldım. Kazı yapabileceğimiz noktalar ise tam burada başlıyor.
Artık piramitlerin bir köşesinde bu şekilde kumlar var. Yine burada bir takım arkeolojik kazılar yapacağız ama önce alttaki tüm lootları tamamen alalım. Herhangi bir TNT bırakmamıştım zaten derken buna fazla sevinmem gerekmiyor. <laughs> Çünkü daha önceden de görmüştüm sandıkları kurcalarken. Piramitlerden kumul zırh süslemesi buluyoruz. Burası aydınlık bir mekan olduğu için mağaralardaki gibi çok büyük problemler yaşayacağımı düşünmüyorum. Burada bir tane var zaten. Ve doğrudan elmas mı çıkartıyorum? Elmas da olsa bana göre o onun içinde kalsa daha iyi. O zaman mevzuyu biliyorsunuz. Kazı çalışmalarına başlıyorum. Kazıyı tamamen bitirdim ve burada yoğunluklu olarak elmas ve çömlek parçası yer alıyordu. Anladığım kadarıyla burası bir mezar ve mezara değerli şeylerini bırakmışlar. Hatta şuradan gizli bir geçidi var. Aslında gizli de değilmiş. Buradan bu kısma, bu odaya iniliyormuş. Alt kısımlarında falan herhangi bir şey yok. Tamamı bu kadardı. Açıkçası bu kadarcık bile olsa piramitlerin ufak değiştiğini görmek benim için gayet yeterli. Şimdi uğramamız gereken son bir nokta var. Oraya da göz attıktan sonra geri dönüşümüzü tam olarak başarılı bir şekilde gerçekleştirmiş olacağız. Uzun yıllardır pembe yünler ve çeşitli odunlarla Minecraft'ta kiraz ağaçları yapıyorduk. Ama artık buna gerek yok. Çünkü 1.20 ile birlikte birçok oyuncunun istediği kiraz ağaçları Minecraft'a eklendi. Ve bulundukları bölgeye Cherry Groves yani kiraz korusu deniliyor. Açıkça söylemem gerekirse ben bir snapshot'ta bunları hiç kullanmayacağımı belirtmiştim. Çünkü pembe benim Minecraft'taki yapı zevkimi yansıtmıyor. Ama mutlaka kullanılabilecek yerler var. Ben de kullanırım herhalde. Sonuç olarak odunları ve yaprakları gerçekten inanılmaz. Özellikle de şu zemindeki kiraz yapraklarına bayıldım. Eve uğramadan buraya gelmem biraz hata oldu. Çünkü envanterim tıka basa dolu. Bazı şeyleri atabilirim ama pek de atma taraftarı değilim. Yapabileceğimiz bir yöntem mevcut. Şuradan itibaren okyanusa tekrar açılabiliyoruz. Manzaramız da gerçekten çok güzelmiş. Teknemi buraya bırakacağım ve depolayabildiklerimi depolayıp en sonunda buradan aşağı tekneyi vurdurarak gideceğim. Evet, böyle iyiyiz. Buraya asıl gelme hedefim benim bu çiçekleri almak. Birikme olaylarına gerçekten bayılıyorum. Hemen bir dakikada şuraya şöyle bir kare, dikdörtgen neyse artık onu çıkarttım. Fazlasıyla güzel bir olay. Buraya gelmişken tabii ki kiraz ağaçlarının fidanlarını almadan dönmem. Ve fazlasıyla düşmüşler. Kiraz korusunun keşif defterime not aldım. Artık dönmenin zamanı geldi. Teknemi buldum. Artık gerisi bildiğiniz gibi. Düşe düşe suyun yolunu bulacağız.
Upuzun arkeolojik keşif macerasının sonuna geliyoruz. Bu arada ben skinimi <laughs> değiştirmeyi unutmuşum. Neyse, toplamda bu kadar malzeme elde etmiş oldum. Bazılarını kullandık. Zırh şablonları üretilemez ama bulunduklarında onları kopyalayabileceğimiz şekilde oyuna eklenmiş. Ve her birinin kopyalanma biçimi farklı. Örneğin kumul. Bunu kopyalayabilmemiz için elmasa ihtiyacımız oluyor. Şu şekilde diziyoruz yukarıya. Şablon buraya ne mesela kumul mu? Neyi andırıyor? Kum olaylarını. Kum taşını koyuyorsun. Ve böylelikle şablonu çoğaltabiliyorsun. Netherite gibi bir madenin oyuna eklendikten sonra elmasın üzerindeki izlenim oldukça düşmüştü. Bu izlenimi arttırmak için elmasa birçok özellik eklediler. Artı netherite set olmak için bazı şeylerin yolunu değiştirdiler. Onları ilerleyen bölümlerde zaten göreceğiz. Bu olayı ben de çok destekliyorum. Çok beğendim. Açıkçası elmasın bu kadar değersiz olması benim de hoşuma gitmiyordu. Hatta elmas bulmak için yer altına inmenize bile gerek yok. Ben hep setlerimi köylülerden temin ettim. Bulduğum elmasları genellikle zırh falan üretmiyorum yani. Bir tane hadi ilk zırhımıza, demir setimize şablon uygulayalım. Göğsümüzün durumu da iyi. Bunu zaten saklayacağımı biliyorsunuzdur. Şablon, göğüslük ve renk olabilecek bir parça. Yani elmas yapmak istiyorum. Kendimi birazcık daha güçlü hissettirir herhalde. Artı 6 zırh, artı 6 zırh. 240 can, 240 can. Sadece görsel olarak bir detay ekliyor. Bunun dışında zırhımı daha güçlü yapmıyor. Giydiğimde ise üzerimde bu şekilde görünüyor. Yani kendimi daha havalı hissediyor muyum? Sayılır. Gayet iyi. Artık yavaş yavaş bölümü noktalayabiliriz. Şimdi bu süreçten sonra her bölümde yapacağım bir aşamaya geçiyorum. Şöyle 3 tane kitabım olacaktı. Onları alayım. Minecraft Survival serimizin bölüm yorumlarına belirttiğiniz fikir, öneri, herhangi bir şey olduğunda ben onu okuyacağım ve eğer fav alırsa daha da önde olmasını sağlayacak. Herkesin istediğini de anlayacağım. Böylelikle onu bir kitaba yazıp sonra da bölüm sonunda sizinle birlikte okuyacağım ve görüşlerimi belirteceğim. Şu anda da bunu gerçekleştirdim. Daha önceden paylaştığımız 3 bölüm var ve bu 3 bölümden 3 yorumu defterlere yazdım. Hemen birinci bölümle başlayalım. Teknenin girişi için denizden adanın bir kenarından mağara tarzı bir giriş yapabilirsin. Karayip Korsanları'ndaki gibi. Zamanla seri ilerledikçe mağaranın tavanını adanın üst zeminiyle birleştirip benzersiz bir yapı ortaya çıkartabilirsin. <laughs> Yazdım yanlışı. Yeni sezon yeni heyecan, hayırlı olsun. Tekrardan bize de izlemek düşer. Nox 39 demiş. Kesin olarak bir şey diyemesem de Karayip Korsanları izleyip Minecraft kısmıyla pekiştirilebilir. Ona göre belki bölümlerimde belirttiğin şekilde yapabilirim. İkinci bölümde paylaşılan bir yorum ise maden ocağı ve barakanın arasında bıraktığın korkuluksuz yolun tam ortasından bir tane tahta çıkıntı yapabilirsin. Korsan gemilerindeki bulunan esirleri denize attıkları çıkıntı gibi. En sonuna da yağmacı koyabilirsin. Ayrıca adanın bir bölümüne ağzı açık bir kafatası yapabilirsin. Açık ağızdan ana haba, geçen sezondaki Hobbit evi gibi gidebilirsin. Açıkçası bu fikir benim çok hoşuma gitti. Böyle bir yapı üzerine durmayı ilerleyen bölümlerde isterim. Ama kuru kafayı yapar mıyım onu bilmiyorum. Tabii ki de nasıl bir base yapacağım ilerleyen bölümler için belirlendi. Bu yorumlara göre de şekillendirmeye çalışacağım. Yanılmıyorsam korkuluksuz dediğin yer tam burası.
Şuradan örneğin böyle mesela bu şekilde bir şey yapıp yamacı koyarsam denize atacakmışım gibi bir vibe verebilirim. Bu yorumun sahibi de Homist 8072. Bari ben durayım burada. <laughs> Kendi kendime atarım. Üçüncü bölüme gelecek olursak, şey abi rica etsem farm ya da build yaparken ne kadar malzeme kullandığını gösterirsen çok sevinirim. Çünkü ben de yapmaya çalışıyorum. Malzeme çok sıkıntı oluyor. Jagzi. Umarım doğru söylemişimdir. Bu konu hangi bölümü yayınlarsam, <laughs> ne yaparsam yapayım çok fazla tartışma konusu oluyor. İnsanlar cidden yapmaya çalışıyorlar benim yaptığım şeyleri ve aynısını yapamadıkları zaman, işte yeterli detaylı da izleyemedikleri zaman benim yaptığım gibi ortaya aynı şey çıkmıyor. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum ki yeni sezonda farmlarda veya yapılarımda malzemelerin sayısını size daha iyi aktarabileceğim bir altyapıya sahibim. Bölüm öncesinde bunların kontrollerini yaparak tabii ki bir açıklama kısmında belirtirim ya da videoya editli bir şekilde bunu ilave etmeye çalışırım. Bunun dışında ben de bu 3 bölüme bir ilave yapmak istiyorum. Büyük ihtimalle yorumlarda bu tarz bir soru vardır. Minecraft Survival serisi hangi günler geliyor, hangi saatte geliyor, ona göre beklentimizi o güne adayalım, o saate adayalım gibi birçok yorum daha önce görmüştüm. Şunu kesinlikle belirtmek istiyorum artık. Ben Minecraft Survival'ı haftada 2, 3, 4 atmam mümkün değil. Haftada atabileceğim maksimum bölüm sayısı 1. Eğer 2 yaparsam serinin kalitesi gerçekten çok düşer. Ve bu benim bölüm yapma ve oynama isteğimi fazlasıyla alt seviyeye indirir. Bunun için her pazar günü Minecraft Survival bölümlerini yayınlamaya karar verdim. Pazar günü saat 4 gibi bölüm yayında olacaktır. Diğer günler bölüm gelmez mi? Minecraft Survival gelmez ama farklı şekilde bölümler gelmeye devam eder. Neyse, desteklemek için videoyu beğenebilirsiniz. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.